Şimdi Gizem'den bunları tamamlayacağız ama hepsini değil. Bir tane seçeceğiz. Sonra da onu tamamlayacağız. Şimdi arkadaşlar Gizem'deyim. Paket falan bunlar küçük şeyler. Yani bunlar macera falan olabilir bunlar. Çok güzel şeyler. Ben ama Gizem'den yapacağım. Bir tane seçtim şunu. Şimdi bu kaçlık acaba bakalım. on ikilik. Az. Şimdi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle merak edenler yorumlara yazsın ne, ne olduğunu. Bunu bilmeyenler yorumlara yazsın. Çünkü ben e, adını unuttum. Biliyordum. Yükledim de. Şimdi şurayı şöyle şöyle boyayalım.
Efe ekmek istiyor mu lan?
Yok, istemiyorum. Sonra da arkadaşlar şuraları falan doldurmamız lazım. Ama bazen git, gitmiyor olabiliyor bende. Bak şuraları doldurmak zor oluyor bazen. Arkadaşlar en çok sür büyük şeylerde falan en zor taraf bir oluyor. Kocaman şeyler yaptırıyor. Ama en çok bulunan da bir oluyor.
Ya dedim o görünmüyor dedim.
Şuraları dolduralım arkadaşlar. Doldurmamız lazım şuraları. Yoksa olmaz.
Gelatin. Hadi bakayım.
Şuraları dolduralım. Yaptı lan onu. Bina titredi. Kim yaptı onu acaba? Ben yapacağım.
Gelen de gel, öğretmeni beraber
Kim yapıyor ha bunları? Şuraları dolduralım arkadaşlar. Bazen dünyayı patlatan bombalar gelebiliyor. Her an dünyayı patlatan bomba gele gelebilir. Şuraları dolduralım. Birim bitmesini bekliyorum. Arkadaşlar. Şöyle. Ben bunu hızlı yapıyorum. Çünkü kan kanal videonun on dakikadan fazla olmasını istemiyorum. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle. Şu, şu sonsuz oluyor. iki üç saniye dolması, dolması oluyor sadece. Bir tane siyah oluyor. Işık hızlıca e, kapanıyor. Kapanınca bir daha kullanabiliyorsun. Sonsuz, hiç reklam reklam falan yapmana gerek yok. Bitmesi falan yok onun. Bitin, biterse de reklam falan vermeyebilir belki. Verir ama hiç bitmiyor. Sonsuz. Reklam yok. Sadece yükleniyor. Bulamazsam göstereyim. Aa, sürpriz yapıyordum doğru ya. Yanlışlıkla dörde fırladım bir anda.
Şuradan ikideyim. Her niye herkes bir anda evden midir, dışarıdan mıdır, ben midir? Kim sırt fırtlıyor lan? Bir tanesi işaretini. İnşallah. Tahmin et. Lan bu e, el mi bu? Bak sosisli sandık. <laughs> Arkadaşlar şuraları dolduruyoruz. Arkadaşlar bitirmeye çalışmam lazım. Kollarım yorulsa bile sizin için bitireceğim bunu. Ben hatta görmüşsünüzdür orada bir tane e, bebek yatağın üzerinde ayıya sarılarak uyuyordu. Peluş ayıya. O, onu bitirmiştik abimle biz. Video çekmedik. Hemen e, açmayın. Video çekmedik. Biz onu yaptık. Güzeldi. Bitirdik en sonunda. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ee, şuraları bitirmeye çalışıyorum. Şuralar bitsin arkadaşlar. Uzun video çek, uzun, abartı uzun video çekmek istemiyorum. Çok uzun yükleniyor. Hızlıca görüntü almıyor. İzleyemiyorsunuz hızlıca. O yüzden bunu fazla hızlı yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar şöyle şöyle arkadaşlar. Şöyle şöyle böyle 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 böyle. Ha, bir de şurası vardı. Ha, burası evet. Arkadaşlar ya ellerim kopuyor. Zorlanmak istemediğimden şuradan bir tane yapayım. on dakika oldu ama hala e, sizin için yapmam lazım. on dakika geçti başlamaya. Arkadaşlar canavar <laughs> çıkıyormuş. Çünkü kırmızı sarı falan gördüm orada. Huggy Wuggy'nin kırmızı leveli. Ya da Backrooms var ya, kırmızı bir tane level var. otuz üç, ay yok, otuz, otuz üç değil. otuz dört de değil. otuz dört tabi değil. otuz dört level. Biliyorsunuzdur otuz dört leveli. Hatta e, görmüşsünüzdür. Şöyle mavi bir yer var yuvarlak. Çok iyi yüzebilen bir tane yaratık sizi kovalıyor. Merdivenler var o yuvarlak giden şeylerde dönen. Hızlıca o merdivenlere ulaşmanız lazım canavara yakalanmadan. Ama yüzmeniz lazım. Havuz çok de- derin, yüzerek oraya ulaşmanız lazım. Yani bu leveli bilmeyen Backrooms'a gitmek ister ama bu level yüzünden sıkıntı gelebilir. Bu leveli biliyorsunuzdur. Bir de yapamayacağımız e, kral level var. dokuz yüz doksan dokuz level.
İşte onu yok, yoksa doksan dört müydü? dokuz yüz doksan dokuz leveli bilen vardır kesinlikle arkadaşlar. Onu herkes biliyordur. dokuz yüz doksan dokuz level. Böyle bir tane ev var. Dış bahçe kapısına falan çıkıyorsunuz. Sonra da e, en sonda bir tane size bir şey kovalıyor.
Al çık. Çıkın çıkın çıkın. Çıkın lan. Boş mu? Boş mu?
Arkadaşlar. Kocaman bir şey, abartı kocaman. Böyle dört ayak, elleri yere koyuyor, ayakları yerde zaten. Öyle yürüyen, yürüyen bir şey kocaman sizi ko- kovalıyor. Ama dokuz yüz doksan dokuz o. Kral leveli, kral leveli görmek isteyen de doksan dört level. Yok o değil, dokuz yüz doksan dokuz level ya da doksan dört levelde.
Hadi bakalım.
Ah! Daha üçe geldim.
Ya
Kim yapıyor lan bunları? Arkadaşlar. Hem bazen güç kullanıyorum, bazen de e, kendim yapıyorum. Çünkü bu fa- fazla level değil ama fazla büyük şeyler, fazla sayı getiriyorlar. Fa- sayı on iki ama bak bir sürü ko- kocaman kocaman şeyler geliyor. Bir de bir. Abartı büyük verdi bir de. İki de büyüktü.
on derece falan oluyor. Kaç tane kaldı bende?
Bomba filan patlatıyorum.
Kullanılmıyor.
Arkadaşlar. Şunu da bulayım. Şunu da ne kocaman buldum. Arkadaşlar. Şöyle kocaman kocaman yapalım şuraları. Çok güzel bir oyun bu.
Cam, cam abi. Tamam mı? Ben fotoğraf
Arkadaşlar.
Güzel.
Kredi kartı seksen sayfasına tam montaj nerede
Arkadaşlar.
Kanka bir tane kitap alır tamam bilgisayarda. İki böyle kasana koyduğumuz ama bir ekstra koyarlar içine şey vida falan var. Onları da bakıyor böyle.
Öyle yapar. Sen uzak mısın? Bunları da yapar. İki, üç. Altı, beş,
Anne neden bunları buraya koydun?
Buraya şey mi takıyorlar? Buraya kamera mı takıyorlar?
Ya bak şuraya bunlar ya R G B'ler yanıyor.
Ay dedeye benzemedim arkadaşlar.
Ve şu animasyon Altın kaçta kaydı, seksen kaç kayboldu, bana kaç kayboldu,
Ama benim şahidim olur.
Arkadaşlar. Bizim de içeride eh, yeni bilgisayarı inceliyorlar.
Ve
Burası gariban mı?
Arkadaşlar ses duymuşsunuzdur. İnceliyorlar. Düzenliyorlar. Masayı koyuyorlar.
Şimdi anne, buna
Buraya bir bana kaldı. Neden bağlamış? Bağlamış. Onu ben şey. Bunlar
Aşağıdan aşağıdan.
Bu aşağıdan ya.
Böyle arkadan geçtim, aşağıdan geçtim, şuradan geçtim.
Ya ama makinesinin oraya geliyor. Çeksene aşağıdan. Niye söküyorsun? Ver şurayı. Al şurayı.
Arkadaşlar şuraları da yapalım. Şuraları yapalım.
Beyaz mı?
Abim içeride pembe limonata gördü.
Ama kablo. Bunu da aşağıdan al oraya.
Şimdi süper gücümüz de bitti. Böyle zorlu zorlu on ikiye kadar bitirmem lazım.
Alttan al.
İyi ki güçler varmış ya. Güçler olmasaydı şimdiden e, sekiz tane altı tane falan kalmış.
Yani bu kadar bir bilgisayarın kablolu olmaması lazım yani. Kendi çekmesi lazım bence. İnternet
Arkadaşlar şöyle falan yapalım.
var yok var.
Evet.
Arkadan alttan ver alttan.
Arkadaşlar şimdi on da yapıldı. on bir saçı yapılıyor. Yapıldı.
Kaç gün olsun?
Evet arkadaşlar. Kenya diye bir yer ortaya çıktı. Bakın yapmışız önce şuraları böyle yapmışız, geçmişiz. Gitmişiz, böyle böyle gitmişiz, yapmışız, yapmışız. En sonunda bu şekil ortaya çıkmış. Devam et.
Coffee.
Geldi. Herkese görüşürüz arkadaşlar.